Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Behzat kuzenimle, yani Behzat kuzenimle Car Parking oynayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de bir açıklamamı yapayım. Bu kuzenim arkadaşlar. Zaten ben az önce geldim. Hareket ettirelim Yağmur araçları.
Ben <laughs> aa, öne git. Dur, ne yapıyorsun? <laughs>
Arkadaşlar şu an bir olay yaşandı. Bir kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ben zaten tanıtma videosu yapmıştım. Ona da like atmayı hiç hiç unutmayın.
Dur Behzat, yardım et. Behzat, yardım et.
Kuzenim kaldı galiba arkadaşlar.
<laughs> Bir dakika, geliyor. Şimdi seni havaya uçuracağım dostum. Oha!
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz zaten. İnşallah siz de bizleri seviyorsunuzdur.
Arkadaşlar, ben YouTube hesabıma eğer kız izleyiciler veya kız kuzenleriniz, işte kardeşleriniz Toca Life oyununu oynuyorsa isterseniz benim kanalıma gidebilir. Çünkü ben yarından itibaren kanal açtım. Yani bugün kanal açtım. Yarın video gelecek.
Evet arkadaşlar, zaten yarın da okul var. Ben de yarın video çekeceğim. Siz abone olmayı, benim kanalıma sadece şunları yapmanızı istiyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve son bonus senede bildirim açmayı hiç hiç unutmayın. 50 abone olalım, yayın açalım sizlerle beraber. Sizleri çok severim.
Evet. Esat, neredesin sen?
Şu an gidiyorum vallahi ben. Ben oradaydım.
Valla ben.
Tamam. Şu an gidiyorum köprü altına.
Gelsene.
Köprü altındayım.
Köprü altına mı? Dur. Gördüm seni.
Uuu arkadaşlar. Hadi macera.
2 saattir geriye gidiyor diyor mu? Vites gerideymiş.
Böyle şakalar oluyor. Arkadaşlar ben yeni başladığım için lütfen abone olmayı hiç unutmayın.
Oha.
TikTok hesabım da var. Adı BBOK51. Takip etmeyi hiç hiç unutmayın. Ve bu arada hiç dalga geçmeyin. Kuzenim şu an orada dur sen. Ben geliyorum oraya.
<laughs> Sıkıştım.
Dur geliyorum.
Dur. Oh tamam. Futbol sahasında Cristiano.
Sen köprü altındaydın değil mi?
Köprü altındaydım ben. Şimdi köprünün üstüne çıkacağım.
Ha Yağmur dur. Oradayım.
Tamam dur. Bekle. Neredesin?
Hadi macera. Hadi macera.
Oo gördüm. Geliyorum.
Drift atarım burada. Drift modunu almamız lazım.
Bence de. Dur, drift moduna alayım ben.
Çünkü araba normal drift atmıyor arkadaşlar. Oo, hadi macera.
Bir dakika, ben bir arabayı durduracağım. Araba nereden duruyordu ya? Kafa gitti.
Ya oğlum durdursa fren.
<laughs>
Fren. He.
Heh, drift modu.
Hadi macera. Hadi baslasın.
Geliyorum kardeş.
Senin kızsın ben fena. Fena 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 fena. Senin kızsın ben fena. Bu şarkıyı bilenler varsa yorumlara yazmayı unutmasın.
Level 5'in. Level 5 <laughs> diyemedim. Bir dakika geri.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz bu arada ayrıca. Ben tanıtma yani tanışma videosu yapmıştım zaten. Oraya inşallah yorumları yazarsınız. Kendinizi tanıtmayı unutmayın. Asıllıkla sizleri çok merak ediyorum zaten. Bana bu oyunda ya da önceki çektiğim oyunda arkadaş olmak isteyenler bana YouTube'da yorumlarda ya da TikTok'ta yazsın.
Oo, takla attım.
Haberin olsun.
Behzat takla attım.
Tamam gel ben de drift atıyorum.
Tamam.
Hadi macera. Hadi macera. Macera.
Behzat, en sevdiğin şarkı nedir?
Bilmiyorum da yani Ben Fero var. Ben Fero.
Biliyorum. Ben de Baba Yorgun'u çok seviyorum.
O ne?
Bilmiyor musun şarkı Baba Yorgun?
Aa. Bu arada arkadaşlar sizleri çok özledim zaten. Benim eski hesabım gittiği için hiç kimseye video atamadım. Zaten üzüldüm ettim. Kuzenimin oraya gittim. Yani halamın yardımına uğradım. Halam bir şey yapamadı. Yani hesabı geri kurtaramadık. O yüzden yapacak bir şey yoktu. Yeni hesap açtık. Şu anda güzel gidiyoruz zaten.
Benim de önceden çok iyi ilerlediğim bir hesap vardı.
Hesap vardı arkadaşlar.
Hatta o hesapta ben kaç bin aboneydim? Bir dakika hatırlamaya çalışıyorum.
1200.
250 aboneydim. 1200 değil, 2 yok. Evet, 1250. 1250 aboneydim ben o zaman. O zaman böyle bayağı bir ilerliyordum. İzlenme sayılarım bayağı bir yüksekti. Sonra neydense bir gün yanlışlıkla ben YouTube'u sildim. Sonra geri yükledim. Bir baktım. Aha, hesap gitmiş.
Hesap gitmiş.
Zor oldu.
Yani kim istesin hesabını gidilmesin. Ben bir şey buldum.
Yani hem bir de yani bayağı bir iyisin. Düşün yani bayağı iyisin iyisin gidiyorsun bayağı iyi. Sonra bir anda düşüyorsun.
Ben sıkıştım buraya. Dur şuradan giderim ben.
Neredesin? Yanına geleyim. Ay.
Hepinize merhaba zaten. Sıkıntı oldu bir kuzenim geldi. Zaten sinirliyim yani. Gitmesini istiyoruz, gitmiyor ya. Tövbe tövbe.
Bakın. Arabayla drift atacağım. Bir dur.
Neredesin? Sıkıştı mı hala yani? Sıkışmandan kurtuldun mu?
Geldim geldim. Geldim geldim.
Aa!
Seni kızsın ben fena. Fena fena.
Şimdi başlayacağım. Senin erkekliğine desem.
Bakın arkadaşlar haberler bile var.
Allah'ım tövbe estağfirullah yemine şeytan. Sıkıştı. Yardım et, yardım et, yardım et.
Yağmur. Neredesin? Şuradan bakalım.
Ya şu nasıl desem, şu merdivenli yer var ya.
Şuradan bakalım.
Yani.
Arkadaşlar bakalım nerede? He. Şuraya doğru gitmemiz lazım arkadaşlar. Şu an kuzenim geldi, tabletini istiyor.
Al bakayım.
Şöyle. <laughs> Aa, tabii tabii şöyle dişe bakın arkadaşlar. Kuzenim gitti arkadaşlar. Aa, arkadaşlar burada. Onun tabletinden de görebiliyorum zaten. Buraya çıkışmış.
Geldim. Ay.
Buraya çıkışmış.
Ya, yapma. Sen beni nereden buldun?
Buldum.
Bir şey diyeceğim.
Neden?
İttir.
Durun bir arkadaşlar. Ha. Yağmur çıkarsın. Giriyorum Yağmur. Hızlı gireceğim. Lan.
Gir.
Arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Vallahi sinirlendi bu.
Gir kanka. Arabam Dolce. <laughs> Ay çok girdin kanka ya.
Gireceğim ama dönüyor ya. O gördüğünüz gibi.
Oha. Burada iyi drift atılır ha.
Oo. Burada drift atalım mı? Atalım bence. Takipçilere özel. Oo!
İşte tam da bunu yapmak istiyordum. Bak şimdi bak bak bak. Hoppam. Şimdi ne yapabiliriz?
Şu an ben çok güzel bir drift atıyorum.
Ben drift atamıyorum. Şu an ben drift atıyor muyum?
Hayır.
Drift atıldığını da bilmiyorum ki nasıl atılır.
Kuzenim hiçbir şey bilmiyor arkadaşlar.
<laughs> Tamam öyle atılır da ben atamıyorum işte. Atmayı beceremiyorum.
Nasıl ya?
Evet bildiğim. Al tableti. Ver telefonu bana.
Aran şimdi kuzenime biliyoruz.
Atamıyorum ben.
Ben de tablet alayım.
Şimdi telefon şu an bende arkadaşlar.
Ya geri.
Sende nasıl oluyor? Ben drift moduna girdim. Sana ne?
Çok iyi girmişsin abi.
Arkaya da yazı yazmış bak değil. <laughs>
Uuu arkadaşlar tablet de daha iyi atıyor. Şu an mavi araba benim.
Şimdi arkadaşlar yanına geleyim mi? Behzat'ın yanına gideyim hemen bir arkadaşlar. Şimdi bekleyin. Geliyorum Behzat'ın yanına. Şuradan. Hı. Arkadaşlar <clears throat> bir çıkamadım. Behzat. Behzat bu nasıl modifiye Allah'ını seversen modifiye beni şuradan çıkartma daha.
Seninki de kötü.
Aa donuyor bu tablet diyorum. Aga benim Dodge. Of of bir tane drift atmışım.
Ya şu tablet çok büyük arkadaşlar. Mavi araba da benim he. Hadi macera.
Ben bu küçücük ekranda yapamıyorum. Al şunu ya.
Ben küçük çok güzel arkadaşlar.
Allah'ım. Aga benim Dodge.
Asıl siyah araba şimdi geçtim arabama.
Öf öf.
Bence araba modifiyeli mi değil mi arkadaşlar, yoruma yazmayı unutmayın. Sen macera, hadi macera. Aa, çok güzel.
Ne oldu?
Çok güzel drift atıyorum. Zaten çok iyi.
Benim driftimi bir kere izler misin? Bir dakika. Geri drift atacağım.
Nasıl olacak aga?
Şöyle. Bir dakika. Boşluğa gitmem lazım şu an.
Ben gezeceğim ya yarış modunu alıp. Ben gidiyorum. Şu an yağmurdan gizleniyorum.
Yarış. Ben öyle etrafta gezineceğim.
Şu an yağmur beni bulamayacak arkadaşlar.
Aga benim ne yapayım?
Yağmur beni bulmazsa.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Yağmurdan sonra saklanmaz oynayalım mı sen de oyunda?
Olur, severiz.
Sen ebesin, ben saklanıyorum.
Şimdi acaba nerede olabilir? Acaba nerede olabilir? Sıcak soğuk da bari haritadan bakıp.
Tamam bakalım. Neredesin hiç görünmüyor ki. Hiç yerde göremiyorum. Nerede ki?
Allah. Şimdi.
Heh. Yani ekrandan ekrana bakmak yasak tabii ki.
Hı?
Ekrandan ekrana bakmak yasak.
Zaten bilemeyiz ki nerede olduğumuzu. Of! Yarış modunda bile drift attım ha.
Atılır ki.
Şu an Yağmur yollara bakıyor.
Neredesin lan? Allah'ım yarabbim bulamıyorum. Nerede lan bu çocuk?
Beni bulamaz arkadaşlar.
Ama sen gezinirken görürsen o zaman olur. Oh.
Şu an geliyor. Bakalım şuradan. Yan taraftan geliyor.
Bir dakika.
Şu an arka tarafına bakmak daha iyi.
Hareket etmek yasak ha.
Arka tarafındaymış görmez. <laughs>
Köprünün altına bakayım biraz. Ama hareket etmek yasak ha. Ona göre.
Ben arkandayım diyorum, anlamıyorum. Tamam. Sen bilirsin.
Ben öne gitmek istiyorum kardeş. Ebeye saygısız yapılmaz yani. Aynı maçlarda yani bir kişinin bir kişiye davranması gibi. Şimdi nerede olabilir? Bir dakika. Şunu geri vites yap. Hareket ediyorsun değil mi? Vay vay vay.
Ya. Sen beni haritadan bakıyor musun?
Yo.
Görüyor haritadan harita.
Ama ne yapabilirim? Geziniyor.
Görmüyor beni. Haritayı bakma.
Tamam, haritaya bakmıyorum.
Ama sen beni gördün.
Bir dakika geri git. Aha buldum. Buldum buldum buldum. Buradan gözüküyor. Bak inanmıyorsan bak, inanmıyorsan bak, inanmıyorsan bak.
Ben buldum arkadaşlar.
Şimdi sen ebesin.
14 dakika olmuş.
Oo.
Tamam haydi.
Bir dakika.
Ebe haydi. Ben gözümü kapattım.
Dur telefonu ters çevir. Tamam. Arkadaşlar şu an telefonu kapattım.
1, 2, 3, 4, 5 bakabilirim.
Hiçbir...
Baktım.
Hayır ama daha saklanmadım bile.
Tamam. Kesin köprünün önüne tarafına gitti. Şu taraf.
Sen öyle. <laughs>
Tamam. Açtım. Oğlum nerede ki?
Beni
Sen de bana bakmak yasak. Sen de bana bakamazsın nerede olduğuma. Şimdi bakalım. Nerede ki bu? Hareket etmek yasak bu arada.
Biliyorum. Ama şeye de bakmak yasak. Bir dakika, ben sana bakabilirim ki.
Bakamam.
Hayır, ebesin sonuçta.
Bakamam abi. Ben benim nerede olduğuma bakamam mı?
Ne var, ebesin.
Bakamam.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Ebe. Bir kez ebeye bakabilir mi arkadaşlar?
Bence bakabilir. Çünkü sonuçta benim yerimi göstermiyorum ya sana. Sadece izliyor. Vay vay vay, bakıyorsun oradan.
Bakıyor mu? Ben şuraya bakıyorum.
Ya bir
Arkaya gideceğim bir de. O ne?
<laughs> Lambayı yak. Kitap lambası. Oo, görüntüye bak.
Kırmızı oluyor.
Evet.
Bence şu taraflardan birinde. Doğru mu?
Bilmiyorum. Artık onun arasında sen bil.
Hareket etmek yasak.
Biliyorum. Ama bakmak da yasak. Aa, bakıyorum.
Bakmadım.
Hayır.
Apartmanlar var da içinde olamaz. Dışında da olamaz.
Sen öyle san. <laughs> İç desem.
Apartmanlar
İç.
ismi.
Up. APT iç. APT iç. Yani apartmanın içine girdim.
İçi.
Apartmanın içine girdim.
Nasıl?
Evet. Hayır, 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 hayır.
Gördüm gördüm, hayır. <laughs> Vurdum bile. Ebeledim.
Yakalaman lazım ha.
Ebeledim ki vurdum vurdum, hayır.
Yakalaman lazım. Hayır, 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 hayır.
Ben de öyle olmadı. Ben de öyle olmadı.
İmdat!
Şimdi Yağmur ebe arkadaşlar.
İmdat, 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 imdat.
Arkadaşlar.
Tamam. Şimdi yakalamacı oynuyoruz.
Hayır.
Evet, yakalamaya.
Yağmur saklambaç oynayalım.
Yakalamaya geçsin.
Daha devam edelim, sonra geçer.
Hadi yakalamacı oyununu çok seviyorum.
Hayır ya. O zaman sen ebe olursun.
Wow. O, şu. İmdat. İmdat.
Bence şey yapalım Yağmur. Saklambaç oynayalım, sen ebe ol. Sıra sıra gidelim.
İyi tamam. Hadi saklan.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
20.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Hızlı sayma.
Ama sen bende hiç saymamıştın ona kaldıysa.
Nasıl saymadım, ona kadar saydım.
Evet. Hayır. Videoyu bitirince bakarsın bakalım saydım mı saymadım mı. Beklemedim. Tamam mı?
Hayır.
Hızlı sürücüler player 558, player 179, player 170.
Onlar kim?
Drift kralları player 140 179.
Onlar kim la?
Bilmiyorum. Listeyi gizli değil.
Biz Drift krallar mıyız?
Defne Eren. Defne demiş ki Klo kumsal of of yazmış. Çocuk musunuz? Ne var?
Evet.
Emo 54 O alt tire ing beklerim. Tamam. Şimdi
O da bedava.
bence biz burada bitirelim Beyza yeter artık.
Son.
İyi tamam hadi. Buluyorum. Tamam.
Başladı.
Yeter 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 yeter. Allah. Bismillah. İlla billah. Hareket etmek yasak bu arada. Onu unutmayın. Nerede olabilirsin? Yaren. Ya Allah'ım yarabbim.
Yaptığı şeylere bakın arkadaşlar.
Bir değişik sesler çıkartıyor. Bir değişik hareketler yapıyor. Allah'ım yarabbim.
Şu an beni görüyor.
Allah Allah Allah. Bismillah, ne yapıyorsun araba?
Az sonra bitecek zaten bulursa. Bir de bir kapanış videosu yapalım. Tamam.
Bir kapanış videosu mu olur?
Yani kapanış sesi. Kapanış. Beni hiç göremiyorum biliyor musun?
Bence şu apartmanın arkasında. Hı. Hareket etmek yasak.
Tamam.
Onu unutmayın.
<laughs> Ne oldu sana?
Lan. Buradasın. Buldum.
Buldu arkadaşlar. Bir kapanış yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi bir
Yağmur Nisa Keskin isimli YouTube hesabıma da abone olursanız sevinirim bu arada.
dur ara. Yanıma gelsene bir. Şöyle.
Tamam, geliyorum. Hemen. Bam. Allah. Pardon.
Öyle mi gelir?
Pardon.
Şimdi ben bir kapanış yapayım. Ondan sonra bitsin video. Tam öyle durabilirsin he.
<laughs> Tamam dur.
Tamam.
<laughs> İçine gireceğim.
Heh. Şimdi arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı hiç unutmayın. Bildirimleri de açmayı bonus olarak bir lütfen bize.
Arkadaşlar, bu arada Yağmur Nisa Keskin adlı YouTube hesabıma da abone olursanız sevinirim. Daha video atmadım. Ama yarından itibaren başlayacak. Bu kadar da görüşürüz.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.